Artık başlamanın vakti gelmedi mi? Sürekli ertelemenin bize ne faydası var? Dışarıda boş gezen herhangi sıradan bir insanın bizden ne farkı var? Somut bir başarı bekliyorsak, hayallerimize ve hedeflerimize ulaşmak istiyorsak bir an önce başlamamız gerekmiyor mu? Gerçekten seneye tam da bu vakitlerde ne olmayı hayal ediyoruz? Gözlerimizi kapatıp bunu hayal edelim. Seneye tam da bu vakitlerde üniversitede bir öğrenci olmayı mı? Hedeflerimize ulaşmış bir insan olmayı mı? Kariyerimizde bir basamak daha önde olmayı mı? Yoksa şu an bulunduğumuz basamakta olmayı mı hedefliyoruz? Gözlerimizi kapatıp gerçekten bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Hayal etmemiz gerekiyor. Seneye tam da bu vakitleri hayal etmemiz gerekiyor. Ve gerçekten kendimize dürüstçe bir cevap vermemiz gerekiyor. Eğer sen kendine dürüstçe bir cevap verirsen, kendine karşı dürüst olursan, işte bu cevabı aldıktan sonra bir an önce başlayacaksın. Bir an önce ders çalışmaya başlayacaksın. İşteysen işte çalışmaya başlayacaksın. Daha çok çalışacaksın. Kendini geliştireceksin. Eğer gerçekten biz somut bir başarı bekliyorsak, gerçekten hedeflerimize, hayallerimize ulaşmak istiyorsak bu sene fedakarlıklar yapmamız gerekiyor. Bu sene acı çekmemiz gerekiyor. Bu seneden vazgeçmemiz gerekiyor. Tüm geleceğimizi kurtarmak adına bu seneden vazgeçmemiz gerekiyor. Ya bu seneyi feda edeceğiz. Geleceğimizi kurtarmak adına bu seneyi feda edeceğiz. Bu seneyi satacağız ki gelecek seneleri kurtarma adına feda edeceğiz. Ya da bu sene boş duracağız, çalışmayacağız ve tüm geleceğimiz bu şekilde olacak. Arkadaşlar, siz bu sene atacağınız her adım, yapacağınız her hamle geleceğinizi şekillendireceksiniz. O yüzden bu sene yaptıklarınıza dikkat edin. Bu sene sosyal yatan, yaşantınızdan vazgeçin. Bir şey olmaz. Bakın, başarılı insanlara sorduğumuzda, hangi başarılı insana sorarsanız sorun bize şu cevabı verir. Der ki ben çalışmalarıma borçluyum. Geçmişte çok acı çektim, fedakarlıklar yaptım. Başarılarının altında özlem var, hasret var, fedakarlıklar var, acı çekmek var, çok çalışmak var. Başarılı insanlar bu yüzden başarılı oluyor. Te- hiçbir başarı tesadüf değil. Başarılı insanlar hiçbir şekilde şikayet etmezler. Bir an önce başlarlar. Hiçbir şekilde ertelemezler. Hiçbir şekilde fedakarlık yapmaktan kaçınmazlar. Sürekli ders çalışırlar ya da bir iştelerse sürekli bu işi geliştirmek adına çalışırlar. Projeler geliştirirler ve gerçekten tüm geleceklerini kurtarmak adına senelerini feda ederler. Başarılı insanlar hiçbir şekilde şikayette bulunmazlar. Başarısız olduklarında tekrar kalkıp mücadele ederler. Başarısızlıklarının sebebini başka insanlardan aramazlar. Ya da başarılı insanlar hiçbir başarının tesadüf olmadığını bilirler. Başarısız insanlar ise her başarının tesadüf olduğuna inanmak isterler. Bir başarı gördüklerinde bunun altında bir şey olduğunu, bir hile olduğunu, buna inanmak isterler. Sevgili arkadaşlar, bakın ben size şunu söyleyeyim.
Ortalama bir ya da bir buçuk yıl önce, bir buçuk yıl önce bile değil, bu kanalda abone sayısı on bin bile değildi. on bin abone bile yoktu ama ortalama bir sene içerisinde yüz bin aboneyi geçtim. Bana şunu soruyorlar, diyorlar ki bunu nasıl başardım? Ben sadece şu cevabı verebilirim. Sürekli çalıştım, fedakarlıklar yaptım. Özlemle, gerçekten büyük kederlerle, büyük işkencelerle, büyük acılar çekerek, gerçekten büyük çalışmalar yaparak, fedakarlıklar yaparak, sosyal yaşantılardan vazgeçerek, keyiflerden vazgeçerek, gerçekten yıpranarak bu başarı geldi. Hiçbir başarı tesadüf değildir. İşin kolay kısmından kaçtığınız zaman, işin zor kısmının üstüne üstüne gittiğiniz zaman başarı geliyor. Eğer gerçekten sizler de başarmak istiyorsanız bu sene biraz acı çekmeniz gerekiyor. Bu sene fedakarlıklar yapmanız gerekiyor. Bu sene sosyal yaşantınızdan vazgeçmeniz gerekiyor. Gerekirse vazgeçmeniz gerekiyor. Bu sene yapacağınız tüm hamleler sizin geleceğinizi inşa edecektir. Geçen sene ders çalışan öğrencilere aynen bu şekilde hitap etmiştim. Birçok öğrenci kazandı bu kanalda ve gerçekten hangi öğrenciye sorarsak soralım ki soracağız da bu kanala gelip başarı hikayelerini de anlatacaklar ve o zaman da soracağız, göreceksiniz. Hepsi de şunu size söyleyecekler. Biz çalışarak başardık, çalıştık, acı çektik, gerçekten çalıştık, gerçekten çok fedakarlıklar yaptık, gerçekten çok zorluklarla yürüdük. Engebeli yollardan geçtik. Sabırla, inatla, ısrarla çalışarak başarıyı get- başarıyı getirdik. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, siz kendinize şunu sorun. Bakın, ne zaman ders çalışma isteğiniz yoksa, siz ne zaman çalışmak istemiyorsanız kendinize sormanız gereken tek bir soru var. Seneye bu vakitlerde ne olmayı hayal ediyorsunuz? Hiçbir şey kazanmamış şu an bulunduğunuz konumda mı olmayı istersiniz? Yoksa gerçekten hayallerinize kavuşmuş, hedeflerinize ulaşmış bir insan olmayı mı hayal ediyorsunuz? Bu soruyu kendinize sorduğunuzda bir an önce çalışmaya başlamanız gerektiğini bileceksiniz. Hocam ben çalışmak istiyorum. Yani yaptığım, yaptıklarımın yanlış olduğunu da biliyorum. Bir an önce çalışmamanın kötü olduğunu da biliyorum ama doğru zamanı bekliyorum. Henüz kendimi hazır hissetmiyorum. Henüz kaynak eksikliği var. Hangi kaynaklardan çalıştığım, çalışacağımı bilmiyorum. Ya da nasıl çalışacağımı bilmiyorum. Dershaneye gidecek miyim, gitmeyecek miyim bilmiyorum. YouTube'da hangi kanalı izleyeceğimi bilmiyorum. Hangi kitabı alacağımı bilmiyorum. Bunların hepsi bahanedir sevgili arkadaşlar. Sizin için geçen her dakika sizin aleyhinizedir. Ve önünüzdeki her dakika tüm hayatınızı değiştirmek için bir fırsattır. Dolayısıyla siz bu videoyu kapattıktan hemen sonra başlamalısınız. Hiçbir bahaneye sığınmamalısınız. Bir an önce başlamalısınız. Çünkü sizin rakipleriniz var. Sizinle birlikte aynı sınav için çalışan binlerce, belki milyonlarca kişi var. Büyük bir rekabet içerisindesiniz. Bu rakiplerinize fark atmanız için bir an önce başlamalısınız. Onlardan önce başlamalısınız. Bu videodan hemen sonra ders çalışmaya başlamalısınız. Hiçbir bahaneye yer yok. Bir şekilde başlamalısınız. Nasıl? Öyle ya da böyle hemen bugün karar vermelisiniz.
Eğer gerçekten kazanmak istiyorsanız, gerçekten hayallerinize ulaşmak istiyorsanız, gerçekten bir şeyler değiştirmek istiyorsanız bir an önce çalışmaya başlamalısınız. Çalışmaya başladığınızda olmayacak. Bazen yapamayacaksınız. Netleriniz artmayacak. Bu bahanelere sığınmayacaksınız. Motivasyonunuz düşse bile ne zaman düşseniz hemen kalkıp başlayacaksınız tekrardan. Yani yere her düştüğümüzde tekrar kalkacağız. Hiçbir şekilde bahane aramayacağız. Acı yok diyeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Eğer gerçekten siz kazanmak istiyorsanız, gerçekten hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek istiyorsanız bir an önce her şeyden vazgeçip sadece çalışmalısınız. Çünkü sizi kurtaracak tek şey çalışmalarınızdır. Ne aileniz, ne sevgiliniz, ne dostunuz, ne arkadaşlarınız, hiç kimse sizin yerinize çalışmayacak. Hiç kimse sizi kurtarmayacak. Hiçbir şey tesadüf olmayacak. Hayatta hiçbir şey sürpriz olmayacak. Hiçbir başarı sürpriz olarak gelmeyecek. Eğer bunu bekliyorsanız gidin sayısal loto oynayın. Ya da milli piyango oynayabilirsiniz. Bu tarz şeyleri oynarsanız belki kazanma olasılığınız milyonda bir de olsa olur. Ama bu tarz sınavları, bu tarz başarıları bekliyorsanız gerçekten çalışabilirsiniz. Çalışarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka hiçbir şekilde yapamazsınız. Başarabilirsiniz. Gerçekten başarabilirsiniz. Gerekli tüm malzemeler var sizde. Eliniz var, kolunuz var, beyniniz var, gözleriniz görüyor, sağlığınız yerinde. Gerekli ve yeterli tüm malzemeler mevcut. Artık başlama vakti geldi. Siz eğer başlamazsanız ve yine ertelerseniz kaybedenlerden olabilirsiniz. Gerçekten hayatınızda bir şeyleri değiştirmek adına, gerçekten hayatınızı güzelleştirmek adına bir an önce başlamalısınız. Dilerim ki bu videoyu izledikten sonra benimle birlikte çalışmaya başlayacaksınız ve dilerim ki gelecekte hepimiz de güzel insanlar, aydın insanlar ve bu ülkenin geleceği insanlar olarak kendimizi göreceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.